Merhaba sevgili arkadaşlar, ben CrazyBat. Sizlerle birlikte yaklaşık bir hafta önce yeni bir seriye başladık. Bu serimizde korku oyunlarının altında yatan sırlar ve hikayelerini, benim sayemde korku oyunlarını oynamadan önce geçmişini ve hikayesini öğrenmiş oluyorsunuz. Gelin bugün sizlerle çok uzun, gizemli ve ürkütücü bir yolculuğa çıkalım. Korku oyunlarında klasik karakterler vardır. Bilirsiniz. Klasik kötü adamlar. Örneğin Michael Myers. Maskeli, klasik bir katil. Ama bugün sizlere anlatacağım basit bir karakter değil. İsmi Bay Hoop, baş düşmanımız. Bay Hoop'u biraz tanıyalım. Oyunda bizim oynadığımız karakterin ismi Ruby. Ruby adında küçük bir kız. Bay Hoop, Ruby'ye ait olan içi doldurulmuş bir tavşan oyuncağıdır. Görünüşte masum bir oyuncak gibi gözüküyor. Gerçek adı ise The Entity'dir. Bu oyuncak aslında bir o kadar masum görünse de şeytani yetenekleri var. Bay Hoop, Esther ve Ruby'nin baş düşmanıdır. Bay Hoop aslen 1957'de verilen 3 oyuncaktan biriydi. Diğer iki oyuncak bir panda ve kaplandı. 3 arkadaş kaplan oyuncağına Bay Stripes ve panda oyuncağına ise Bayan Bo adını verdiler. Diğer tavşan oyuncağının ismi de Bay Hoops. Mr. Hoops da diyebilirsiniz. Ben Türkçesini söyledim. Molly ve Isaac kaybolduğunda Esther yetimhanede bir maceraya atılırken 3 oyuncağın etrafında bir gizem çözülmeye başlar. Bay Hoop Esther tarafından Ruby'ye verildi. Yani bizim bu ürkütücü oyuncağımız ilk başta Esther'ındı. Daha sonra Esther Ruby'ye verdi. Esther'ın ölümünden sonra tavşan bir gece gizemli bir şekilde canlanır. Kahramanın evinin etrafında kanlı bir saldırıya geçer. Anne ve babasını öldürür ve onu evin diğer tarafına doğru takip eder. Onu ölümcül bir saklambaç oyununa girmeye zorlar. Keskin dişleri olan insan boyutunda bir tavşana dönüşen canavar var. Tavşandan sürekli kaçmanız gerekiyor. Evin etrafında yaptığı yolculuklar sırasında Ruby, evin etrafında bulunan eski kasetler aracılığıyla Bay Hoop'un kökenleri hakkında daha fazla şey ortaya çıkarır. Bu da Esther'ın son günlerinde giderek daha fazla dengesizleştiğini ve sonunda zihinsel huzursuzluk nedeniyle onu hastaneye yatırılmaya zorlandığını açıklar. Böylece etraftaki kasetleri toplayarak Esther'ın gizemini çözmüş oluyoruz. Duvardaki uğursuz bir mesajla Esther'ın aslında Bay Hoop tarafından çıldırdığını, muhtemelen hastanede ölümüne neden olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi kafamızdaki şu soru işaretini kaldırmış olduk. Esther niye öldü?
Bay Hoops tarafından öldü? Bu sorunun cevabını da şu an almış olduk. Hikayenin sonlarına doğru Ruby babasının kasası için bir kombinasyon bulmayı başarır. Bir sapan elde eder ve bunu Bay Hoops'u Bodrum'a kadar takip etmek için kullanır. Burada babası ona yavaş ve hantal bir yürüyüşle saldırmaya çalışır. Ancak bu Bay Hoops'u durdurmaz. Çünkü iblis Ruby'nin gardını düşürmek için ölen Esther'ın şeklini alır ve ardından devasa bir yaratığa dönüşür ve onunla oynamak için onu tekrar takip eder. Hikaye burada bitiyor. Tek oyunun sonunu söylemedim. Oyunun sonunu söylemeyeceğim. Çünkü oyunun sonunu söylersem spoiler yemiş olacaksınız. Ve spoiler vermeyi de sevmem. Benden bir tavsiye almak istiyorsanız eğer, oyunun hikayesini öğrendiğinize göre kendiniz oynayıp olayları kendiniz hissedebilirsiniz. Hikayeyi anlattığıma göre benim burada işim kalmadı. Katıl butonundan 5 TL ya da 10 TL üzeri bağış yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.